Şöyle bir düşünelim, bir imparatorluk ve o imparatorluğun tam kalbinde hem en büyük koruyucusu hem de en azılı düşmanı olan bir ordu. İşte bu Sultan ikinci. Mahmut'un tam yirmi yıl süren akıl almaz bir planla Osmanlı'nın efsanevi Yeniçerilerini nasıl tarihten sildiğinin hikayesi. Peki bu kanlı olay nasıl oldu da tarihe hayırlı olay olarak geçti? Gelin bu inanılmaz stratejinin derinliklerine birlikte inelim. Bakın, Prusyalı bir diplomat o dönemde Sultan ikinci. Mahmut için ne diyor? Azgın bir çıbanı son neşteri vurmak üzere lapayla olgunlaştıran usta bir cerrah gibi. Yani bu benzetme aslında her şeyi özetliyor. Bu öyle ani bir öfke patlaması falan değil. Tam tersine devletin vücudunu sarmış bu çıbanı kesip atmak için tam yirmi yıl boyunca sabırla ilmek ilmek planını işleyen bir stratejist var karşımızda. Peki ama durup dururken bir padişah neden kendi ordusunu, göz bebeği olması gereken bir birliği yok etmek istesin ki? İşte cevap tam da burada yatıyor. Çünkü Yeniçeriler artık bir ordu değildi. Onlar kelimenin tam anlamıyla bir devlet içinde devlet haline gelmişti. Bir zamanlar imparatorluğun o seçkin muhafızları artık modernleşmenin önündeki en büyük, en paslı engeldi. Yani artık sadece asker falan değillerdi. Düşünsenize, öyle bir güçten bahsediyoruz ki sultanları tahttan indirip yerlerine yenilerini getirebiliyorlar. Her türlü yenilik hareketini, her türlü reformu anında baltalıyorlar. Devleti resmen rehin almış durumdalar. Kendi çıkarlarına, işlerine gelmeyen en ufak bir şey bile onlar için hemen bir isyan sebebi oluveriyordu. Ve işin en karmaşık kısmı neydi biliyor musunuz? Güçleri sadece kılıçlarından gelmiyordu. Hayır, hayır. Onlar İstanbul'un tam kalbindeydi, çarşıda, pazarda, esnafın içinde. Esame dedikleri bir sistemleri vardı. Bu bir nevi maaş cüzdanı ama o dönemin hisse senedi gibi düşünün. Tüccarlar, esnaf, herkes bir şekilde bu ağın içindeydi. Yani onlara dokunmak demek, bütün şehrin ekonomisine, sosyal dokusuna dokunmak demekti. İnanılmaz bir ağ kurmuşlardı. İşte tam da bu imkansız gibi görünen denklemde sahneye ikinci. Mahmut çıkıyor. Ama o kendisinden önceki sultanların kanlı sonlarını çok iyi biliyordu. O hatalara düşmeyecekti. Acele etmek yoktu. Bu yirmi yıl sürecek, çok ama çok sabır isteyen bir satranç oyunuydu ve ilk hamle yapılıyordu. Sultanın sabrı gerçekten akıl almaz. Şöyle bir bakalım. Plan, bin sekiz yüz on beşte o isyanları körükleyen sorunlu subayların böyle sessiz sedasız temizlenmesiyle başlıyor. Yıllar geçiyor. bin sekiz yüz yirmi üçe gelindiğinde en güvendiği adamlardan biri olan Ağa Hüseyin Paşa'yı dışarıda yeni bir güç hazırlasın diye stratejik olarak ocaktan uzaklaştırıyor. Düşünün, her bir adım yirmi yıllık devasa bir zaman dilimine yayılmış, mükemmel hesaplanmış birer hamle.
Peki neydi bu deha ürünü plan? Aslında dört temel adımı var. bir. Önce ocağın içindeki çürük elmaları, yani isyanların başını çeken orta rütbeli subayları tek tek temizledi. iki. Halkla aralarındaki o ekonomik bağı koparmak için adımlar attı. üç. Aynı anda topçu ve donanma gibi kritik birliklerin başına gözü kapalı güvendiği adamlarını getirdi. Ve dört. Belki de en kritik hamle, ulemayı yani din alimlerini kendi tarafına çekti. Böylece yapacağı her şey için dini ve yasal bir meşruiyet kazandı. Mükemmel bir plan. Artık satranç tahtasındaki bütün taşlar olması gereken yerdeydi. Sultanın tek bir şeye ihtiyacı vardı. Mükemmel bir bahane. Yeniçerileri sonlarının geleceği o isyana sürükleyecek, o tuzağa çekecek bir yem. Ve işte o yem ortaya atıldı. Eşkinci Ocağı. Fikir güya çok masumdu. Yeniçerilerin içinden seçilen askerlerle modern, tüfekli, eğitimli bir birlik kurulacaktı. Yani kağıt üzerinde bu bir reformdu ama aslında, aslında bu kusursuz bir tuzaktı. Çünkü sultan çok iyi biliyordu ki Yeniçeriler buna asla ama asla izin vermeyecekti. Onların gözünde bu düpedüz gavur talimiydi ve isyan için bekledikleri sebep buydu. Ve bu sırada zamanlama da inanılmazdı. Düşünün, bir yanda Yunan isyanında hiçbir başarı gösteremeyen eski kafalı Yeniçeriler var, öbür yandaysa Mısır'dan gelen modern, eğitimli ordu aynı isyanı bastırmada çok daha başarılı. Sultan bu zıtlığı öyle bir kullandı ki halkın gözünde artık her şey netti. Modern bir ordu şarttı ve bütün bu başarısızlıkların tek bir sorumlusu vardı: Yeniçeriler. Kamuoyu tamamen dönmüştü. Gerilim artık en üst seviyedeydi. yirmi yıllık o devasa plan, o ince ince işlenmiş strateji şimdi sadece birkaç güne sıkışmıştı. Peki her şey planlandığı gibi işleyecek miydi? Ve takvimler Haziran bin sekiz yüz yirmi altıyı gösterdiğinde son perde açıldı. Tarihe ne kadar ironik değil mi? Hayırlı olay, yani vakayı hayriye olarak geçecek o kanlı yüzleşme artık başlıyordu. Ve olaylar o kadar hızlı gelişti ki, on iki Haziran eğitimler başladı ve Yeniçeriler için bu gavur talimiydi. Hemen ertesi gün on üç Haziran'da isyanın o meşhur sembolü olan kazanlarını devirdiler ama bu defa karşılarında hazırlıksız bir sultan yoktu. on dört Haziran'da Sancak-ı Şerif açıldı, halk ve sadık birlikler toplandı ve on beş Haziran'da topçulara emir verildi ve Yeniçeri kışlaları yerle bir edildi. İşte sultanın yirmi yıllık planının belki de en büyük zaferi buydu. Bu sadece bir askeri operasyon değildi, çok daha fazlasıydı. Medrese öğrencileri, esnaf, halk, diğer askerler, bütün İstanbul Sancak-ı Şerif'in altında Yeniçerilere karşı tek bir yumruk olmuştu. Düşünsenize, yüzyıllardır şehre hükmeden o devasa güç artık kendi şehrinde tek başına, yapayalnız kalmıştı.
Rakam yaklaşık altı bin. Bu sadece ilk çatışmalarda ve hemen ardından gelen infazlarda hayatını kaybeden Yeniçeri sayısı. Tabii bu rakamın gelecekte benzer bir isyana kimse kalkışmasın diye biraz abartılmış olması da muhtemel. Ama sonuç değişmiyordu. Mesaj çok netti. Neredeyse beş yüz yıllık Yeniçeri Ocağı sadece birkaç gün içinde kanla ve ateşle tarihe karışmıştı. Yeniçerilerin küllerinden ise yepyeni bir başlangıç doğuyordu. Bu bir askeri zaferden çok daha öte bir şeydi. Sanki imparatorluk için bir reset düğmesine basılmış gibiydi. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmişti. Geçmişle bütün bağlar kökünden koparılıyordu. Yeniçeri Ocağı gitmiş, yerine yepyeni bir ordu kurulmuştu. Asakiri Mansure'ye, Muhammediye, yani Muhammed'in muzaffer askerleri. Bakın ismin kendisi bile yeni dönemin şifrelerini veriyor. Hem modern askeri eğitim var hem de güçlü bir dini meşruiyet. Eski devir tamamen kapanmıştı. Ve bu sadece ocağı lağvetmekle kalmadı. Adeta bir hafıza silme operasyonuydu. Kışları yıkıldı, bütün resmi kayıtları yakıldı. Hatta ve hatta mezar taşları bile parçalandı. Amaç, Yeniçerilere dair ne varsa her şeyi hafızalardan tamamen silmekti. Sultanın zaferi işte bu kadar mutlak ve keskindi. Ve bütün bu olaylardan sonra Sultan ikinci. Mahmud artık tarihe yeni bir unvanla geçti. İmparatorluğun ikinci kurucusu. Çünkü modernleşmenin önündeki o en büyük, en kalın duvarı kendi elleriyle yirmi yıllık bir sabırla yıkmıştı. Tanzimat gibi büyük reform dönemlerinin kapısını sonuna kadar o aralamıştı. Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra geriye şu can alıcı soru kalıyor. Büyük bir dönüşümü başarmak için eskiyi bu kadar kökten, bu kadar sert bir şekilde yok etmek şart mıdır? İkinci Mahmud'un yöntemi acımasızdı, evet orası kesin. Ama belki de başka bir yolu yoktu, kaçınılmazdı. Bu olay bize ilerlemenin ve değişimin bazen ne kadar ağır bedeller gerektirebileceğini gösteriyor. Siz ne dersiniz?